Bize.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün de çocuklar oyun oynayacaklar, bahçedeyiz. Onlara bazı görevler verdim. Sırayla başlıyoruz. Samet Eray bize ihtiyar adam yürüyüşü yapacak. Evet, ihtiyar adam. Dede yürüyüşü nasıl yapılır onu gösteriyor. Ve hem bedensel becerileri de geliştiriyor.
Bebekliğimden beri ya. Bebekliğim gibi.
Evet.
Oy oy oy.
Diğer tarafa doğru git.
Ay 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 bebekliğimden beri ya. Gideyim pazara da bir şeyler meyveler alayım ya bana.
Biz de duyalım, ne diyorsun dede? Neye bir şeylere ihtiyacın var mı?
Ben gideyim pazara gideyim de ben vallahi bir iyileşeyim iyileşeyim.
Tamam tamam, sen önce bir evde istirahat et, iyileş. Sonra pazarına git. Hem evde kal, sağlıklı kal, ne pazarı? Şş.
Meyvelerimi aldım geliyorum.
Evet. Samet Eray. Evet. Dede yasak değil mi dışarıya çıkmak? Dışarıya çıkmak yasak değil mi?
Daha da koronavirüs var ama.
E hani masken nerede?
Maske
E sana şimdi polisler ceza yazacak. Oradan bir polis gelsin, ceza yazın buna. Bu dedemize ceza yazın. Sen yardım hattını arasaydın onlar sana evine getirirlerdi zaten, değil mi?
getirirler miydi?
Evet, getirirlerdi. Ha, bir daha olmasın dedeciğim. Hadi. Hadi şöyle gel yerine. Evet, aferin. Ha. Ha, aferin dedeciğim, bir daha.
Oh! Oh be!
Ha. Aferin, alkışlayın bakayım. Aferin Samet Eray, 10 puan. 10 puan. Aferin, başarılıydın. Sırada Fidan Deniz. Rolün neydi?
Robot.
Evet, robot yürüyüşü. Yusuf Asaf düşeceksin, otur. Evet.
Robot, robot. Ben robotum. Ne lazım?
Evet, daha gergin kollar. Evet.
Robot.
Dön.
Oyuncakları toplayacağım. Dot dot.
Evet Fidan Deniz, devam et.
Rot rot. Ben robotum. Ne istiyorsunuz? Rot rot.
İkinci rolü neydi Fidan Deniz, onu yap.
Cüce yürüsü.
Tamam. Cüce yürüyüşü. Hayır, oradan başla, karşıdan. Evet. Evet, cüce yürüyüşü yapıyor bize. Evet. Çömelmiş. Cüce olmuş. Evet, evet. Hızlan biraz. Kızlar. Samet Eray sen böyle otur. Evet Fidan Deniz. Evet, evet, evet. Yeterli mi?
Bu sıra senin
Evet Fidan Deniz tamamdır. Alkışlayın Fidan Deniz'i. Aferin sana da 10 puan. Seni şöyle alalım Samet'in yanına. Sırada İkra. İkra sen ne yürüyüş yapacaktın?
Ben yapayım.
Karşıdan başlıyorsun, ağacın altından.
Ne diyorsun çocuk?
Çok gittin.
Sen olacakmışım seni bir de ayrı.
Ördek yürüyüşü yap. Ördek yürüyüşü. Hayır, ördek yürüyüşü. Evet.
Sabununu sıkınca saçlarım uzar. Bakın bana.
Evet, ördekler nasıl ses çıkarıyor İkra? Evet. Aferin, o tarafa doğru yap git. Evet.
Aa, bir ördek geldi.
Aferin. Tamam. İkra'ya alkış. İkra'ya alkış. Yazel. Ela. Sıra sende. Senin görevin neydi?
Tavşan.
Karşıya gidiyorsun önce. Tavşanlar ne yapıyordu? Zıplıyor mu? He. Evet, aferin tavşan. Pişt.
Ben nasıl?
Evet, zıp zıp tavşanlar zıplıyor. Tavşanlar neyi çok seviyor?
Havuz.
Zıplayarak git yerine şimdi.
Havuz. Bak böyle. Bak.
Evet, tavşan yürüyüşü yap.
Nasıl?
Evet, Ela'ya alkış. Niye herkes yerini bozuyor? Ela'ya alkışlayın.
Yazel sen nasıl? Yazel sen de.
Yazel sıra sende. Yazel karşıya geçiyorsun, kurbağa yürüyüşü.
Kurbağa.
Evet, Yazel Eslem bize kurbağa yürüyüşü yapacak. Evet. Evet Yazel başla. Ellerini yere koy. Evet, evet. Nasıl ses çıkarıyor kurbağalar? Kuvak, değil mi? Kuvak. Söyleyin. Kurbağa şarkısını söyle o zaman. Kuvak vak vak. Evet, dön o tarafa devam et. O tarafa dön devam et. Dön devam et. Evet, aferin. Devam et. Söyleyin. Evet, kuvak vak vak kuvak vak vak kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, üzerim derede. Kuvak vak vak gel. Devam et. Yusuf Asaf. Evet, aferin Yazel Eslem alkış. Samet dalgın adam yürüyüşü yapacak. Daha yavaş Samet. Evet, çok dalgın. Evet, düşmek üzere, düşeceksin. Bu dalgınlık niye? Samet Eray dalgın adam yürüyüşü yaptı. Aferin. Dev adam yürüyüşünü kim yapacak?
Ben.
Samet Eray yap. Dev adam yürüyüşü yap. Dev adam yürüyüşü. Yusuf Asaf at yürüyüşü yapıyor. Aferin. Dıkı dık dıkı dık. Yusuf Asaf. Dön o tarafa. Dev adam dev. Evet. Evet, devam et.
Evet, aferin, yeterli. Aferin Samet'e. Şimdi Yusuf Asaf'tan sıra. Yusuf Asaf, at mı oldun sen? At yürüyüşü yapıyor. Tık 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 tık. Buraya bak, buraya bak. Gel oğlum, buraya bak. Buraya bir daha dön o tarafa. At yürüyüşü yapıyor Yusuf Asaf. Aferin oğluma. Bak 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 bak, gidiyor at gidiyor at gidiyor. Geldim sana, geldim. Yavaş yavaş. Dön bu tarafa. Dön gel. Evet, oyun bitti mi çocuklar?
Bak maskemi aldım. Maskemi aldım.
Evet. Yusuf Asaf. At yürüyüşü yap.
Meyvemi de yedim. Bak büyüdüm işte. Kollarıma
Evet, o zaman el sallayalım. Oyun bitti. Yusuf Asaf, at yürüyüşü yap.
Ben yapmadım.
Evet, hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Oyunumuz bitti.
Koronavirüsten kaçın.